Merhabalar. Bugün sizlere Minecraft oyununda ruh feneri nasıl yapılır onu öğreteceğim. Ruh feneri bir adet demir ve bir adet ruh meşalesi ile yapılmakta. Demiri oyun içerisinde bulunan madenlerde 0 ve 0'ın altında bulabilirsiniz hem de rahatlıkla. Ve aynı zamanda oyunumuzdaki bulunan yüksek zirvedeki dağlarda aynı bu şekilde gözükmektedir. Aynı mağaramızda da demir bu şekilde gözükmektedir. Beyaz olarak. Ruh meşalesi ise bir adet çubuk ve bir adet çubuk, bir adet kömür ve bir adet ruh kumu ile yapılmaktadır. Ruh kumunu Nether'a gidip Nether'da ruh vadisindeki ruh kumlarını kazarak elde ederiz. Bunların hepsini detaylı bir şekilde kodlarıyla beraber vereceğim. İsterseniz ruh fenerimizi yapımına başlayalım. İlk önce ruh meşalesi yapabilmemiz için bir adet taş kazma yapmamız gerekmekte. Taş kazma için ağaç kazıp tahta kazma yapıp ondan sonra taşlardan taş kazma yükseltmeliyiz. Bu aşamaları yüksek ihtimal biliyorsunuzdur. Ondan sonra 3 adet demir elde edip 8 adet taş elde edip bu demirlerimizi pişirmemiz gerekmekte. Pişirdikten sonra bu demirler ile kendimize demir kazma yapacağız. Taşlarımızı kırdıktan sonra fırını yapabilmemiz için çalışma masası yapmamız gerekmektedir. Çalışma masasından fırın, çalışma masamızı yaptık. Sırada fırın. Fırınımızı yaptıktan sonra fırınımızı çalıştırabilmemiz için odun veya herhangi bir yanabilecek bir eşya bulmamız gerekmekte. Kaynak yani. Ben burada hemen kömürümü alıyorum. Ancak kömür de demir gibi ancak daha sık çıkabilen bir kaynak. Yani rahatlıkla bulabilirsiniz kömürü. Demirimizi pişire duralım. Şimdi Nether'a gidebilmemiz için 3 tane demir ile kova yapmamız da gerekmekte aynı zamanda. Yani suyu lava koyarak lavı obsidyene çevirmemiz gerekmekte. Obsidyeni ise elmas kazma ile kazabiliyoruz sadece. Bu yüzden görmüş olduğunuz yere elmas koydum. Çünkü şu anda videoda ararsam eğer sizin çok vaktinizi almış olurum. Elmasımız 1.19 yaması ile beraber, mağara güncellemesi ile beraber Eksi 54 ila eksi 59 arasında çıkmakta. Yani en fazla o civarlarda çıkmakta. Yani demir kazmamız ile elmaslarımızı kıralım. Aynı şekilde elmasları da sadece demir kazmayla alabiliriz. Yani demir kazma ve üstü. Bu demirimizle fenerimizi yapacağız. Onu da pişirelim. Bu 3 demirimiz ile de kovamızı yapalım. Elmaslarımız ile de elmas kazmamızı hazırlayalım. Bunların ikisine de ihtiyacımız yok. Elmas kazma, kova ve bir adet kömür, bir adet çubuk. Bu anda malzemelerimizi tek tek hazırlıyoruz. Bu demir külçesini ise ruh feneri yapabilmemiz için demir parçasına çevirip sadece 8 tane bırakacak şekilde bırakıyoruz. Sonra suyumuzu alıp herhangi bir lav bulunan bir yere koyup obsidyeni çeviriyoruz. Şu anda her yeri bir obsidyene çevireyim. Obsidyeni çevirdikten sonra obsidyen, yani 10 tane obsidyen kırmanız gerekmekte. Minimum 10 tane. Ben size onun taktiğini göstereceğim. Yani daha az obsidyen kullanarak yapabilmenizi. Yani hem minimum 10 tane obsidyen kullanarak 4 tane obsidyenle feragat ediyoruz. Yani en köşelere obsidyen koymayıp herhangi bir destek taş koyuyoruz. Böylece 4 adet obsidyenden feragat etmiş oluyoruz. Çünkü obsidyen biliyorsunuz ki yani şu anda gördüğünüz gibi çok zor kazılan bir şey. Ve biraz yapması da bir tık zor. Yani lav bulmanız gerekmekte. Nether'a gidebilmeniz için de çakmağa ihtiyacınız var. Aşağıda vermiş olduğumuz linkte çakmak nasıl yapılır adlı makalemiz bulunmakta. Orada onu da inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda ben az sonra size çakmak yapımını da göstereceğim. Nether'a gittiğinizde direkt Ruh Vadisi'ne spawn olabilirsiniz veya Ruh Vadisi'nden çok uzakta da spawn olabilirsiniz. Bu yüzden Ruh Vadisi'ne olabildiğince en kısa şekilde ulaşabilmeniz için size bir kod vereceğim ve Ruh Vadisi'ne ışınlanacaksınız. Bayağı uzun sürdü obsidyenleri kırmamız.
Evet, tamam. Nether portalımızı açabilmemiz için birkaç tane destek blok alalım yanımıza. Şöyle bir adet buraya, bir adet buraya olmak üzere tekstür pek yüklenmedi. Şimdi iki tane buraya, üç tane üst üste. Evet, yine üç tane üst üste. 1, 1. Şu anda böyle gözükecek. Ondan sonra 1, 1. Bu destek bloklarına kırabilirsiniz. Şöyle. Yani portalınız şu an güneş biraz gözükmüyor ama portalınız böyle gözükecek. Şimdi çakmamızı yapalım. Çakmak yapabilmek için bu çakmak taşlarını kırmamız gerekmekte. Çakmak taşlarını ise en kolay taş kürek ile kırabiliriz. Çakmak taşı şansıma benim çok hızlı bir şekilde çıktı. Sizde hemen çıkmayabilir. O yüzden olabildiğince kırın. Elinizde az çakıl varsa eğer tekrar koyun, tekrar kırın. Böyle çıkana kadar devam edin. Çakmak taşı yaptıktan sonra bizim bir tane demirimiz vardı. Sanırım onu orada kalıyordu. Hemen kusura bakmayın ama şu an demir arayamayacağım. Bir tane demir alıp, yani bir tane demir alıp demir çakmak taşı yaptığımızda bir çakmak taşımız, yani çakmamızı vermekte. Yani survival'a geçelim. Sonra şimdi çakmamızı yaptıktan sonra portalımıza gidip çakmak ile yakıp portalımızı açalım. Geçelim şimdi. Ve dünyamıza geldik. Şu anda ben Ruh Vadisi'nde doğmadım. Size şimdi Ruh Vadisi'ne nasıl gideceğinizi göstereyim. Slash locate biome soul sand valley diye çıkacak. Enter bastığımızda size en yakın Ruh Kumu Vadisi'ni bulacak. Bu şu anda koordinat bölümüne tıkladığınızda, Enter'a bastığınızda sizi <laughs> böyle saçma bir yere de götürebilir. Aynı zamanda direktmen doğru bir yere de spawn edebilir. O yüzden yani bu biraz büyük kumar. O yüzden yani dikkat etmenizde fayda var. Yani hızlıca şimdi gideyim geçeyim yani.
Portalımız <laughs> kusura bakmayın. Arada böyle talihsiz şeyler yaşanabilir. Portalımızdan geçtikten sonra yine kodumuzu yazalım. Locate Biome Soul Sand Valley. Enter. Işınlanalım. Ruh Vadisi'ne ışınlandık. Ancak az önce gördüğünüz gibi ben direktman lavın üstüne düştüm. Siz lavın üstüne düşmeyip derinlerde de spawn olabilirsiniz ve siz burada boğulabilirsiniz. O yüzden hemen etrafınızı kazmanız gerekmekte. Ama talihsiz olup lavın üstüne de düşebilirsiniz. Şimdi Ruhkum Vadisi buna benzemekte. Hatta direkt burası. Ruh kumlarımızı kürek yardımı ile hızlı bir şekilde kazabiliriz. Gamemode'a geçmeden önce malzemelerimizi de alalım tabii. Demir parçası, kömür, çalışma masası. Malzemelerimizi aldıktan sonra şimdi bunları hızlıca kırıyoruz. Çubuk almayı unuttum yine. Creative. Çubuk. Lava düşmeseydim Gamemode'dan almayacaktık ancak şimdi çubukların yardımıyla meşalesi. Bu meşalemizi şöyle yapıyoruz. Bu meşalemizi yaptıktan sonra en ortaya ruh meşalesi ve etrafını demir parçalarıyla sarıyoruz. Böylece ruh fenerimizi hazır ediyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorum yapmayı, like atmayı, abone olmayı ihmal etmeyin. Bu ruh feneri yapımı makalemiz açıklamalar kısmında bulunmakta. İsterseniz oradan da okuyabilirsiniz. İyi günler dileriz.